Merhaba, videomuza hoş geldiniz. Ben Uğur.
Ben Murat.
Ben Barış.
Ben Mustafa.
Evet arkadaşlar, önce konuma gelmeden önce Barışcan'ı tanıtayım. Barışcan bizim küçük dostumuz. Daha sonraki videolarda da onu görebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar biz buraya tabu oynamak için toplandık. Mustafa ile Barışcan bir grup, benle de Murat bir grup. Arkadaşlar öncelikle size başlığı temellerden bahsedeyim. Her takımın dörder dakika süre hakkı var. Yani ikiniz de ikişer dakikadan anlatacaksınız.
Hı hı.
Ve bizden de aynı şekilde. Kartı aldıktan sonra, sonra diyelim ki sen anlatıyorsun. Bizden birisi seni kontrol amaçlı duruyor. Çünkü tabunun biliyorsunuz ki yasaklı kelimeleri var.
Tamam.
Bu, bu kelimeleri asla kullanamayız.
Tamam.
Ve arkada da Tugay notlarımızı tutuyor arkadaşlar. Kim kazanmış, kim etmiş.
Rejim.
Ama tabii siz Tugay'ı görmüyorsunuz. O bizim bir nevi noterimiz diyebiliriz. <laughs> Ama kameraya çıkmıyor. İsterseniz taş kağıt makasla, e, pardon cezama da gelmek istiyorum.
Cezayı da söyle.
Kaybeden takım şu yağları, sıvı yağı içecek.
İçeceğim.
Ya ben onu içerken kusacağım büyük ihtimal.
Yani kısacası önümüzdeki beş altı dakika sonra bunun sahibi
Aa.
Bir hüsranla karşılaşacağız yine.
belli olacak. Başlamadan önce takımlardan benden Murat, sizden de birini seçelim. Taş kağıt makasla ilk kimin
Hadi başlayalım.
Tamam, Barış Can'la başlasınlar.
başlayacağını seçelim.
Taş, kağıt, makas. İlk siz başlıyorsunuz, kes onu.
Evet, ilk biz başlıyoruz.
Ben keseyim. Şöyle eşit orta keseyim.
Eşit olmadı. Heh, tamam.
Tamamdır.
O kart sizin, bu kart bizim mi?
Sen, evet sen anlattığın yanında dur şu an.
Evet, onlar sizin.
Şimdi.
Ve bir şey daha yoracağım. Biliyorsunuzdur zaten ama yine de tekrarlayayım. Diyelim ki anlatamadın, takıldın, durdun. Hemen pas diyebilirsin. Kartlarda iki tane zaten hak var. Hemen ikinci seçebilirsin.
Tamam.
O da mı olmadı?
Pas diyebilirsin.
Gene pas.
Tamam.
Ama üç pas hakkınız var. Dördüncü pasta biter. Bir dakikadan önce de olursa olsun.
Karşı takıma geçiyor.
Aynen öyle. Bir dakika boyunca süreniz var.
Tamam, geç Barışcan, anlat bakalım.
Aha.
Tugay, süreyi başlatıyor musun?
Bir dakika, hazır olduğunda söyle.
Evet, başlatacağım.
Tamam. Bittince bitti dersin gene.
Süreniz başladı.
Ee, Türkiye'deki suları sayar mısın bana?
Türkiye'deki suları Sakar, Nesle, ne ama?
Evet.
Başka ne var?
Marka mı?
Ee, Türkiye Türkiye <laughs>
Devam. Devam.
Gülme, devam et çabuk.
Türkiye'nin en üst bölgesi.
En üst bölge.
Bölge var. Ya.
Aa.
Geç onu.
Geç geç çabuk.
Geç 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 geç. Kapalı koy. Belki buna da geri dönebilirsin.
Çabuk.
Ee, kum nerede kum olur?
Deniz, deniz, sahil.
De Pardon, tamam. Tamam, ben de yana sıkıntı.
Ee, denizde kadınlar ne giyer?
Sahil. Mayo, bikini.
Evet.
Doğru bildiyse buraya koy.
Evet, devam et.
Ee, biz internet kafede ne yapıyoruz?
Oyun oynarız.
<laughs> Neyle?
Bilgisayarla.
Bilgisayarın tuşlarına bastık.
Var, tuş var. Devam. Cezalı.
Tamam, neyse, devam et, devam et.
Doğukan Manço'yu tanıyorsunuz Survivor'da.
Evet, Barış Manço mu?
Evet.
Geç.
Şunlar bildikleri, bunlar bilemedikleri. Belki bilemediklerine geri dönebilirsin.
Çabuk çabuk çabuk.
Ee, biz şu anda...
Süre bitti.
Süreniz doldu.
Aa,
Hemen koyalım. Bizden de Murat, sen mi anlatmak istersin, ben mi anlatayım?
kaç tane bildik? Buray.
iki.
Sen ayaktasın, anlat istiyorsan.
Tamam, ben ayaktaysam başlayayım.
Bunlar anlatamadıklarımız, bunlar anlattıklarımız.
İki doğruları var.
Ee, sizden
Tamam.
Ben.
yeni kontrole kim geliyor?
Anlatamadıklarını tekrar buraya koyar mısın?
Ben.
Tamam, Barışcan gelsin.
Anlatmadıkların en altta kalsın.
Şu anlattıkları.
Süreniz başladı.
Tugay başlıyor mu? Başladı. Ee, Burak Yılmaz.
Futbolcu. Galatasaray.
Burak Yılmaz ne diye anılır? Hakan Şükür.
Golcü. Fut forvet.
Ne diye anılır? Ne diye anılır?
Top.
Bir, bir ünvan, bir ünvanı almıştı.
Kral.
Doğru.
Ee, çok terledik. Ne yaparız?
Duş alırız.
Duştan sonra Tabu.
Havlu bornoz.
Ee, filmleri var.
Çabuk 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 çabuk.
Ve e, filmleri var.
Evet.
Ee, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
<laughs> Pas diyebilirsin.
Pas.
Altındakine de bak.
Pas.
Çabuk çabuk çabuk.
Tat, tatlı var. Pas. Benim bizim pas hakkımız doldu galiba. Üç pas yaptım.
Evet, o zaman oyun bize <laughs> geçti.
Cem Yılmaz, Cem Yılmaz'ı anlatamadım ya.
Cem Yılmaz geldi, Cem Yılmaz'ı anlatamadım.
İki doğrumuz var.
Cem Yılmaz geldi, Cem Yılmaz'ı anlatamadım.
İki doğrumuz var.
En sevdiğim. Şimdi ben mi anlatayım?
Komedi falan var mıydı orada?
Evet abi.
Bu bizim miydi?
Var, hepsi var. Cem Yılmaz ya stand-up ya.
Bizim abi.
Gora falan deseydin.
Var, hepsi yasak. Filmin ama diğer filmlerinde diyebilirim. Hokkabaz falan yoktu.
Deseydin keşke deseydin anlardı.
Karıştır.
Ben çıkayım bir sefer yanlış.
Sen kontrole çık.
Gel bakalım.
Cem Yılmaz'ı nasıl anlatamadım ya?
Süreniz başladı.
Türkiye'nin en üstü.
Karadeniz.
Evet.
Am neyse.
Bravo. <laughs> Çıkmıştı. Ee, tekerlek gider.
Araba.
Evet. Bir dakika. Hmm, pas.
Altındakine de bakabilirsin.
Ee, internet kafe.
Söyleme söyleme.
Klavye.
Hayır. Devam et.
Mouse.
Devam et, devam et.
Kasa.
Devam et.
Monitör.
Toplamın hepsine.
Bilgisayar.
Evet. Ee, sabah. Sabah ne yaparsın? Kalktığında.
Uyanırsın.
Hayır.
Kahvaltı.
Yasak kelimeler var mı? Yok, yok.
Kahvaltı. Evet, evet. Devam et. Kahvaltıda ne yersin?
Kahvaltı yapar. Peynir, zeytin.
Peynir. Doğru. Ee, kahvaltıyı söyledi.
Kahvaltı yok mu? Yasak kahvaltı yok. Tamam. Ha.
Hmm, bir dakika.
Çok anlattılar. Eyvah.
Bir dakika, tekrar bunu anlatacağım.
Dört tane bildiler.
Pasta.
Pas. Bir dakika. Bir dakika. Birine bir şey alırsın. Nedir o?
Hediye.
Evet.
Çok kolay çıkıyor ya.
Evet. Em, doldu mu?
Süreniz doldu.
<laughs> İyi oldu.
bir, iki, üç, beş.
beş soru.
Beş tane mi anlattık?
Öncesinde kaç tane anlat anlatmıştım?
İki, yedi toplamda.
iki oldu yedi.
Ama onu karıştırmamız lazım.
Dur bakalım.
Çünkü Barışcan'ın anlattıkları çıktı ona. İlk ikisi öyle çıktı.
Evet, tek tekrarında çıktı.
O anlatılanları aslında koymamız lazım da ama, ama tamam, devam edelim.
Yo, bir tane çıktı.
Anlattı ama
Karadeniz.
Mesela anlatılanlar burada zaten.
bilemediklerinden anlattı.
Sıkıntı yok.
Tamam.
Evet.
Sen
Başlayabiliriz.
Dur ben
istersen abi.
Tugay, başlıyor mu süremiz?
gideyim bakayım.
Başladı.
Sporda senin spor sonrası içtiğin bir şey var.
Su. Duş. Protein tozu.
Evet. Ee, küçükken siyah.
Çocukluk. Kıyafet. Kedi ne?
Hmm, sütlü.
Puding, Nesquik.
Puding.
Sütlaç.
Puding içindeki ne? Puding neli olur?
Hindistan cevizi.
Puding neli? Puding hayır, çevir.
Kakao. Çikolatalı.
Evet. Pas.
Tamam.
Ee, ses çıkart, sesi iletmesini sağlar.
Mikrofon.
Evet.
Abi ev, ev kol.
Devam. Ufak bir
Şey.
Yapsın o da olsun diyelim.
Aydınlatır.
ışık, ampul, lamba.
E, doğru, ışık.
Devam.
Doğru.
Oyuncu. Türk. Türk oyuncu.
Sinema Yeşilçam mı?
Evet. O taraflardan.
Filmlerden Kadir İnanır mı?
İsim.
Kadir İnanır, Müjdat Gezen kim?
Hmm.
Kemal
Süreniz
Pas.
Sunal.
doldu.
Pas.
Güdük Necmi.
Süreniz doldu.
Kimdi o?
Şener Şen ya. Anlatamadım. Altında Kenan Kemal Sunal vardı.
Niye? Niye filmlerinden
Gelmiyor ki kanka aklıma orada.
Filmlerinden mi?
Tamam, devam.
Kaç tane anlattınız?
Dört tane.
Sıra.
Bizde dört tane.
dört, iki, altı mı oldu?
Ben onu bir karıştırayım ben. Karıştırmak istiyorum onu ben.
Evet, karıştır, karıştıralım. Siz de karıştırabilirsiniz burada. Ee, önce bir size son iki dakikamız kaldı takım başına.
Ya.
Takım başına iki dakika mı kaldı?
Barışcan'ın son hakkı, sonra senin bir hakkın var.
Tamam.
Benle Murat'ın zaten hakkı devam ediyor.
Barışcan, hadi bebeğim, yapabilirsin.
Hadi bakalım.
Şimdi sen Barışcan'a bak, kontrol et.
Gel Barışcan.
Geç bakalım.
Tugay başlıyor mu?
Süreniz başladı.
T V sekizde bir yarışma var.
Ee, üç adam, Survivor.
Ee, kızlar geliyor oraya.
Ee, bu stil benim, bu tarz benim.
Ha, onda kızlar nelerini konuşturuyor?
Kıyafetlerini mi? Elbise.
Neye uygun giyiniyorlar?
Modaya.
Evet.
Aferin, bravo, çok güzel.
Çok güzel anlattın.
Eskiden görüntülü şey yapardık biz.
Konuşurduk, görüntülü.
Ha, neyde biz görüntülü konuşurduk?
Bilgisayarda, telefonda.
Bir uygulama bu yani.
Skype.
Hayır, eskiden dedim.
Eskiden, eskiden M
Ben bildim.
Evet.
S N mi?
Evet.
Ya.
Tamam, güzel.
Süre bitmedi mi?
<laughs> Pas.
Devam et, devam et, devam et, çabuk. Hadi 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 hadi.
Ee, pas.
Hadi hadi hadi.
Hmm.
Tugay Bey bitmedi mi?
Bir pas hakkım var mı?
Son hakkın pas.
Son hakkın.
Bu oyunda son.
Bir daha diyemezsin bundan sonra.
Pas.
Ve şu an mimik var.
Ee, minik. Ah.
Bir, Tamam bit,
Yasaklı kelimeyi kullandın. Devam edebilir.
Süreniz doldu.
bitmesi lazım.
Doldu oldu zaten.
Zaten süre de doldu.
İki. İki tane bildiler, burada yetişebiliriz onlara Uğur,
İki tane mi bildik?
Dokuz.
hadi.
Ya neyse.
Şimdi bizim Mustafa'lı Mustafa'nın yani son hakkı takımda.
Bunu karıştırayım.
Bizim de şimdi bir, bunu iyi değerlendirmem gerekiyor.
Senin olarak son hakkın.
Dur ben kartımı
Bunu bilmemiz lazım.
İlk önce başlamak istiyorum.
Süreniz başladı.
Battaniyenin diğeri ne?
Yorgan.
Okey. Ee,
Çabuk çabuk çabuk.
ne yaparsın gün bittikten sonra?
Katlarsın, kaldırırsın.
Ne yaparsın gün bittikten sonra? Bir dahaki güne uyanmadan önce ne olur?
Uyursun.
Neydi?
Yatakta.
Okey.
Çabuk çabuk.
Pas.
Çabuk çabuk çabuk.
Komedi demin çıktı, ben söyleyememiştim. Neydi?
Şener Şen.
Evet.
<laughs>
Evet.
Altındaki niye söyletmedin onu?
Ee, devam. Pardon. Ee,
Çabuk çabuk çabuk. Farkı kapatma.
yeni bir şey girdiği zaman ilk önce internette bakarsın.
Ne?
Neyine bakarsın?
Konusuna.
Konusuna neyine bakarsın?
Oyuncularına.
Bir iki üç dakika boyunca devam eder bu.
Konseptine.
Çok, çok fragman çok iyi.
Fragman. Öne geçtik. Hadi hadi hadi. Çabuk.
Su içerken ne sokmaz?
Yılan.
Evet.
Hadi hadi.
Süreniz doldu.
Tamam doğru. Kim, ben mi anlatıyorum şimdi?
Evet.
Evet.
Bunlar mı bizim?
Ver onu biraz karıştırayım ben.
Siz galiba geçtiniz bizi.
Ya niye siz kan karıştırıyorsun? Ben karıştırırım.
Tamam siz karıştırın. Ee, tamam. Benim hakkım bitti.
Senin hakkın bitti ve Mustafa ile benim soner hakkım.
Murat'ın hakkı bitiyor.
Tamam, başlıyor muyuz?
Tugay devam ediyor tutmaya.
Başlayalım.
Dikkatli olun.
Başlıyor muyuz Tugay?
Süreniz başladı.
Ee, eskiden uzaktan ne atılırdı?
El yapma, el yapma.
El yok, el yok.
Tamam, ne atılır? Ee, çok uzaktasın sevdiğin birine.
E, mektup, telgraf.
Evet, mektup. Bravo. Ee, bir kız bir erkek ne yapar? <laughs> Ne yapar çabuk üret.
Devam, devam, devam.
E,
Bir, bir kadın bir erkek ne yapar? <laughs>
Devam.
<laughs>
Güzel.
Ne yapar oğlum?
biraz
Devam.
Ne yapar çabuk çabuk çabuk.
ne bileyim sevgili olur, evlenir, nişanlanır, evlendiğinde
Devam et. Evlin, ev, evlendiğinde ne olur? Ne olur evlendiğinde? Lan <laughs> bir salona gidilir o evlenilince. Ne olur, orasının adı ne?
<laughs> düğün salonu.
Ha, düğün ha.
Evet.
Ee, sa- e, uyanmak için ne yaparsın sabah?
Saat kurarım, alarm kurarım.
Hayır hayır hayır.
Hayır, kelimeler yapma,
Ayılmak için böyle bir e, şey
Yüzümü yıkarım.
mimik yapma, mimik yapma, mimik yapma.
yaparsın.
Mimik yapma.
Hmm, bunu tamam neyse pas tamam.
Pas de.
Ee, ee, <laughs> bir
Tamam, onu anlatamadım
Süreniz
dakika.
sonra.
doldu.
Stop.
Doldu mu?
Doldu.
Doldu mu lan be?
İki tane.
İki.
Tüh, gördün mü?
Zaten Tugay sayıları biz koyduk ama gene de Tugay zaten doğru sayıları tutuyor.
İki.
Şimdi bizim de bir dakikamızı başlatırsan ve son hakkımızı iyi değerlendirelim.
Geç bakayım.
Süreniz başladı.
Dansı var, geri geri dans ediyor. Yap.
Michael Jackson.
Doğru. Ee, hani bir oyun vardı. Taş basıyordu zırha.
Savunma. Şey, yaşam taşı, hız taşı.
Yok. Taşı yok. Sadece o. İsmini söyle ya. Taşın adı ne?
Z, z, altın taş.
Taşın adı ne? Bu adı adı zırha bastığımın taşın adı. Sadece adını söyle. Sa- savunma, korunma.
Bilmiyorum. Devam.
Öteki neydi? Sa
Yaşam, hız, kor, hız mı? Hız dedim zaten ben.
Kız taşı dedin. Patates. Bundan sonra hemen aklına.
Soğan, sarımsak.
Soğan.
<laughs> Ya.
Devam.
Geçtiniz mi? Ne oldu?
Hani bir film vardı.
Cem Yılmaz'ın mı?
Yok, bunu nasıl anlatırım ya?
Oyunculardan yola çık, yan oyuncularından yola çık biliyorsan.
Pas pas. Ee, filmin adı neydi? Hokkabaz.
Cem Yılmaz.
Evet. Hmm, uyanır uyanmaz ne yaparsın?
Yüzümüzü yıkarız.
Geç. Ondan sonra.
Kahvaltı.
Ya.
Pas.
Süreniz doldu.
Başbak stop.
Ya.
Ah be.
Ya şu an şu
Tamam, şu an
Gitti ya.
an başa baş mıyız?
yarışma bitti. İstiyorsanız sayalım arkadaşlar.
Ne oldu?
Ben ben kazandığımızı ümit ediyorum.
Tugay hazır olduğu zaman bizi çağır.
Sen al
Hazır mı?
Hayır ya.
Hazırım.
onları, ben de bunları sayayım.
Kazan, kazanmış olamaz
Say onları.
Ya.
ya.
Biz alalım.
Say onları.
on beş.
Bir saniye ben şöyle geçeyim.
Hadi be gülüm be. Bir on altı bir olsun be. Kaç?
On bir.
on beş.
Yeah.
Arkadaşlar sen sende kaç çıktı?
on beş.
Sende?
On bir.
Tugay'ın da hesaplamalarını hemen göstereyim, onaylayayım. Mustafa'ların ilk turdan bir, iki, sonra üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
Evet.
Bizim de bakabilirsiniz on beş.
Yeah.
Aa.
Evet arkadaşlar biz bu oyunu kazandık.
Ya.
Şimdi cezamıza gelelim.
Şu niye böyle kötü şeyler bana geliyor ya?
Şu cezayı içmediğim için o kadar mutluyum ki şu an. Yani Uğur'u öpeceğim kazandırdık için.
Çok iyi oldu son dakika. İsterseniz cezamızı içelim.
Aa.
Bunu içiyor muyuz? Gel şerefe.
Şöyle bir şey yapabiliriz.
Şerefe gel.
Arkadaşlar ya içtikten sonra isterseniz gidin içeri. Ben kapatırım sizi
Şey yapabilir miyiz ya?
Camı açabilir miyiz?
yokken.
Niye cam açıyorsun?
Midem bulanır, ben oradan şey yaparım.
İçeri, içeri, içeri kaçabilirsiniz.
Direkt tuvalete koşup içebilirsin mesela.
Gösterip de içelim videoya.
Bir pasmas yok mu?
Tamam bari önce sen işte, ben buradan <laughs> çıkamam, önce sen iç koşarsın.
İstiyorsan buraya gel.
Gel bu tarafta ilişkinizde çıkma şansı
Buraya gel.
Yürü ya,
olabilir.
Ya bir poşet poşet var mıydı?
of lanet olsun ya.
Arkadaşlar Mustafa, Mustafa ve Barış'ın şimdi siyahı böyle içmesini izleyeceğiz.
Direkt koş, lavaboya koşuyorum.
İçin.
Burnunu kapa.
İçelim.
Son kız bunu tamamen içmesi lazım. <laughs> Biz de burada videoyu kapatalım.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi iğrenç bir şekilde içtiler. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bizden haberdar olmak istiyorsanız, yeni atacağımız videoları merak ediyorsanız abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.